Fenerbahçe Rizespor deplasmanında iki sıfırdan beş ikiye müthiş bir geri dönüşe imza attı. Rizespor yönetiminin maç devam ederken hakeme yönelik inanılmaz bir paylaşımı var. Ben şunu çok merak ediyorum. Fenerbahçe'nin Anadolu takımlarına karşı maç çevirmesi yasak mı? Fenerbahçe ne zaman geriden gelip maç kazansa maçı yöneten hakemler hain ilan ediliyor. Bugün Rizespor yönetiminin yaptığı tamamen bir yüzsüzlüktür. Bugün eğer hakem birinin tarafındaysa o da Rizespor tarafındaydı. Ya hakemde bir şerefsizlik, bir kaypaklık varsa Rizespor'un attığı ilk golde hakem Fred'in pozisyonuna kesinlikle Fred'e faul çalardı. Rizespor'un attığı ikinci golde hakemde bir şerefsizlik olsa Fred'in top eline değil omzuna çarptı diye görüp frikiyi Rizespor'a vermezdi bile. Rizespor yönetimi bugün çok ayıp etti. Rizespor birine kızacaksa teknik direktörü İlhan Palut'a kızmalı, hakeme kızmamalı. otuz milyon euroluk takımla üç yüz milyon euroluk Fenerbahçe karşısında oyun oynuyorsun. on beşinci dakika iki sıfır öne geçmişsin. yetmiş beş dakika otobüs çekerek skoru tutabileceğini düşünüyorsa yarın Rizespor teknik direktörünü değiştirmeli. Rizespor birine kızacaksa hakeme değil, kalecisi Yahya Fofana'ya kızmalı. elli beşe kadar açık ara maçın en iyi oyuncusuydu. Saçma sapan bir gol yedikten sonra tamamen dağıldı. Bütün topları içeri aldı. Gitsin Yahya Fofana'ya kızsın Rizespor yönetimi. Mesela Rizespor kırmızı kart gördü. Kazım Laç ile Samet Akaydın bas bas bağırdı zaten kırmızı göreceğiz diye. Kızacaksan İlhan Palut'a kız. Kırmızı karttan beş dakika önce gitti İlhan Palut değişiklik yaptı. Sarı kartı olmayan Buyulbasic'i oyundan çıkardı. Kazım Laçi'yi oyunda tuttu. Kazım Laçi kırmızı kart gördü. Yani hakeme Rizespor teşekkür etmeli. Samet Akaydın'ı bugün iki kere oyundan atmalıydı Çağdaş Altay. Ya enteresan bir şekilde Fenerbahçe ne zaman Anadolu takımlarına karşı maç çevirse hakemler en büyük suçlu oluyor bu maçta. Ya biri bugün şikayet edecekse Fenerbahçe hakemden şikayet etmelidir.